Repeat after me.
Repeat after me.
Benden sonra tekrar et.
Benden sonra tekrar et.
Let's start.
Let's start.
Haydi başlayalım.
Haydi başlayalım.
Good morning.
Good morning.
Günaydın.
Günaydın.
Afternoon.
Afternoon.
Öğleden sonra.
Öğleden sonra.
Night.
Night.
Gece.
Gece.
Thanks.
Thanks.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bye.
Bye.
Güle güle.
Güle güle.
Okay.
Okay.
Tamam.
Tamam.
İyi.
İyi.
Great.
Great.
Harika.
Harika.
Thanks.
Thanks.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Name.
Name.
İsim, ad.
İsim, ad.
What?
What?
Ne?
Ne?
Nice.
Nice.
İyi, hoş, güzel.
İyi, hoş, güzel.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Hello.
Hello.
Merhaba.
Merhaba.
Hi.
Hi.
Selam.
Selam.
Hello.
Hello.
Merhaba.
Merhaba.
Hi.
Hi.
Selam.
Selam.
Hello.
Hello.
Merhaba.
Merhaba.
Hi.
Hi.
Selam.
Selam.
Congratulations.
Congratulations.
Tebrikler.
Tebrikler.
Congratulations.
Congratulations.
Tebrikler.
Tebrikler.
Goodbye.
Goodbye.
Güle güle.
Güle güle.
Goodbye.
Goodbye.
Güle güle.
Güle güle.